Arkadaşlar üç dört beş yayınları A Y T Kimya Soru Bankası Modern Atom Teorisi orijinal sorular testiyle birlikteyiz. Modern Atom Teorisini, e, teorisindeki soruları bu testimizle beraber bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Birinci soruda Hund kuralının açıklaması bize verilmiş. Elektronlar eş enerjili orbitallere aynı yönlü önce birer birer, sonra kalan elektronlar bu orbitallere ters spinli olarak yerleşirler. İki koltukların bulunduğu bir otobüsteki yolcular genellikle Hund kuralına göre koltuklara oturur. Örneğin metrobüse binen bir kişi ikili koltuklardan biri dolu olan koltuğun yanına oturmak yerine ikisi de boş olan koltuğa oturmayı tercih eder. İkisi de boş olan koltuk yoksa o zaman biri dolu olan koltuğun yanına oturmayı tercih eder. Buna göre bir metrobüs, metrobüsteki aşağıdaki oturma düzenlerinin hangisi Hund kuralına uygun değildir? Evet, baktım arkadaşlar, şimdi bu orbitallerin beş tane orbital var. Her bir orbital iki elektron alır. Gördüğünüz gibi şurası bir orbitali temsil ediyor. beş tane orbital olduğuna göre D bu. D üzeri üç olduğu için öncelikle eş spinli olarak teker teker oturmaları gerekiyor. Dolayısıyla A şıkkındaki yerleşim doğru olmuş. Bu ise D beş. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki yerleşim de doğru olmuş. Önce teker teker eş spinli olarak oturmuşlar. Burası ise D altı. Önce teker teker oturduktan sonra zıt spinli olarak bir orbitali seçip oraya oturmuş. Buradaki oturma düzeni de doğru. D şıkkına geldiğimizde en sonda bulunan orbital boş bırakılmış arkadaşlar. Bu D beş. D beş olduğuna göre bu oturma düzeni B şıkkındaki gibi olmalıydı. Pardon, D altı. D altı olduğuna göre bu oturma düzeni C şıkkındaki gibi olmalıydı. Önce orbitallerin tamamı tek, eş spinli olarak doldurulduktan sonra diğer orbitallere geçiş yapılmalıydı. İsterseniz bunu orbital olarak da göstereyim. üç, dört, beş. Öncelikle beş tanesi yarı dolu olarak doldurulması gerekiyordu. Şurası doldurulmamış gördüğünüz gibi, daha sonra orbitallerden herhangi birisine yerleşebilirdi elektronumuz. Sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. Burada ise D beş, D altı, D yedi, D sekiz. Bu orbitalimiz D sekiz orbitalidir. Öncelikle orbitaller eş spin olarak dolduktan sonra zıt spinli olarak diğer orbit, orbitallere diğer elektronlar yerleşmiş. İkinci sorumuzda X yirmi dört atomunun temel hali elektron dizilimi dörtte bir, üçte bir ile, üçte beş ile sonlanmaktadır. Buna göre X atomu ile ilgili yukarıdaki durumların hangilerinin nedeni doğru olarak verilmiştir? üç D orbitalinin dört S orbitalinden sonra yazılması, üç D orbitalinin enerjisinin dört S orbitalinden yüksek olmasından kaynaklıdır. üç D N artı L değeri üç artı iki, dört S N artı D değeri dört artı sıfır, beş yaptı, dört yaptı. N artı L değeri büyük olan orbitalin enerjisi de büyüktür. Doğrudur.
Koparılacak ilk elektronun dört S orbitalinden olması, dört S orbitalindeki elektronun üç D orbitaline göre çekirdekten daha uzak olmasından kaynaklanır. Baştaki sayılar baş kuantum sayısını veriyordu. dört S dördüncü yörünge, üç D üçüncü yörünge, çekirdekten daha uzak olduğu için ilk kopacak elektron S orbitalindeki elektron olacak. Bu ifade de doğrudur. Elektron diziliminde son kısmının dört S kare üç D dört yerine dört S bir üç D beş şeklinde yazılması üç D dört orbitallerin küresel simetri özelliği göstermezken üç D beş orbitallerin küresel simetri özelliği göstermesinden kaynaklanıyor. En son yazılan orbitalin tam dolu veya yarı dolu olma hali küresel simetri haliydi. D orbitalleri eş enerjili beş adet orbital olduğu için başlangıçta D dört şeklinde yazılıyordu. Fakat bir tanesi boş kaldı. Onun için S'deki e, elektrondan, dolu orbitaldeki elektrondan bir tanesi boş orbital aktarılarak küresel simetri özelliği göstermesi sağlandı. Onun için bu ifade de doğrudur. Sorunun doğru cevabı E şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda periyot cetvelinin A grubunun gruplarında bulunan elementlerin iyonlaşma enerjilerinin atom numarası ile değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Evet, grafi, e, grafikte görüldüğü gibi X, Y, Z elementlerinden sonra gelen elementlerin iyonlaşma enerjileri bu elementlerin iyonlaşma enerjilerinden daha düşüktür. Dolayısıyla arkadaşlar şu nokta bir A'yı temsil ediyorsa X iki A'da üç A, dört A, Y beş A grubu elementidir. beş A grubunun altı A'dan iyonlaşma enerjisi daha büyüktür. yedi A, sekiz A, sekiz A soygazdır. Aynı periyotta iyonlaşma enerjisi en fazla olan sekiz A grubudur. Ve şuraya yazacağımız ise yine bir A grubu elementi olacaktır. X iki A'da, Y beş A'da, Z de sekiz A'da. Buna göre hangi elementlerde bu durumun nedeni kendisi küresel simetri özelliği gösterirken kendisinden sonra gelen elementin küresel simetri özelliği göstermemesinden kaynaklanır ifadesi arkadaşlar. X ve Y'ye baktık. Kendisinden sonra gelen üç A grubu elementi küresel simetri özelliği göstermez. Kendisi küresel simetri özelliği gösterir. X için bu ifade doğrudur. Y beş A grubu, iki A grubu elementleri N S kare ile sonlanır. beş A grubu elementleri ise N P üç ile sonlanır. Dolayısıyla küresel simetri özelliği göstermiş oldu. Ama altı A grubu elementi küresel simetri özelliği göstermez. üç A grubu elementleri ise N P bir ile sonlanır. altı A grubu elementleri ise N P dört ile sonlanır. Bunlar küresel simetri özelliği göstermezler. Onun için de iki A'nın ve beş A'nın kendisinden sonra gelen elemente göre iyonlaşma enerjisi daha büyüktür. Z elementi soygazdır. Dolayısıyla N P altı şeklinde elektronları sonlanır. En son orbitali tam dolu, yani küresel özellik gösterir. bir A grubu kendisinden sonra gelen element ise iyonlaşma enerjisi daha küçük, N S bir ile sonlanacak. S bir de küresel simetri özelliği gösterdiği için Z için bize verilen ifade yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olur. X ve Y.
Dördüncü soruda gelişmiş bir fotoğraf makinesi ile hidrojen atomunun çok sayıda fotoğrafı çekilmiş ve bu fotoğraflar üst üste konulduğunda aşağıdaki görsel elde edilmiştir. Çekirdek ve elektronlar gördüğünüz gibi çekirdeğin etrafında. Buna göre görseli dikkatlice inceleyen bir gözlemcinin aşağıdaki sonuçlardan hangisini çıkartması beklenmez? Evet, elektronun çekirdek etrafında bulunma olasılığının yüksek olduğu yerler vardır. Evet, onun için noktalar belirle gözüküyor. Bir elektronun atomdaki yerini belirtmek için elektronun bulunma olasılığının yüksek olduğu noktalar belirginleştirildiğinde orbitalin büyüklüğü ve şekli ortaya çıkar. Hidrojen atomundaki elektronun bulunduğu orbitalin türü S'tir. S orbitalidir hidrojenin bulunduğu. Şurada proton sayısı da verilmiş. bir S bir S orbitalidir hidrojen için. Elektron çekirdeğin etrafında belirli uzaklıklardaki enerji düzeylerinde dairesel yörüngelerde hareket eder ifadesi yanlıştır. Eğer öyle bir şey olsaydı çekirdeğin etrafında bir daire ve bu dairenin üzerinde elektron hareketi söz konusu olacaktı. Gördüğünüz gibi pek çok üst üste yerleştirildiğinde pek çok noktalar görülmüş. Dolayısıyla elektronun bulunma olasılığının olduğu yerlerden bahsedilebilecek. D şıkkı yanlış oluyor. Hidrojen atomundaki elektron çekirdek etrafında uzayın belirli bir bölgesinde bulunur ifadesi doğrudur. Bu bölgede e, kuantum sayılarıyla ifade edilir. Beşinci sorumuzda yukarıdaki X, Y, Z kümelerinin temsil ettiği elementlerin grupları verilmiştir. X iki A'da, Y yedi A'da, Z de sekiz A grubunda. Buna göre aşağıdaki özelliklerden hangisinde Venn şemasında yer aldığı bölge yanlış verilmiştir? A şıkkı bileşiklerinde sadece artı iki değerli kalan iki A grubu elementleri bileşiklerinde yalnız artı iki değerliğini alır. Dolayısıyla A şıkkı doğru verilmiş. Sadece X'e ait bir özellik Venn şemasında. Periyodik sistemde P bloğunda bulunur. P bloğunda bulunan elementler Y ve Z elementleri P bloğunda bulunurken X elementi S bloğunda bulunur. Dolayısıyla B ile ifade edilecek demiş ama Z C ile ifade edilmiş, B ile ifade edilmemiş. Bu sorunun cevabı B şıkkı olur. Yani bu Y ve Z'yi ilgilendiren bir özellik olması lazımdı. Y ile Z'nin kesişiminde olması gerekiyordu. Diğerlerini de inceleyelim. Yani şurada olması gerekiyordu arkadaşlar. Diğerlerini de inceleyelim. Oda koşullarında tamamı gaz halde bulunur. Oda koşullarında yedi A grubunun tamamı gaz halinde bulunmaz. E, flor, klor gaz halinde, brom sıvı halde, iyot katı halde, astatin katı halde bulunur. Dolayısıyla sekiz A grubundan bahsediyor bize. Oda koşullarında tamamı gaz halinde bulunacak. C e, sadece sekiz A grubuna yani Z A'ya ait bir özellik olacak. Doğrudur.
Küresel simetri özelliği gösterir. Ee, X küresel simetri özelliği gösteriyor. iki A grubu olduğu için N S kare ile sonlanmış. Bir de Z küresel simetri özelliği gösteriyor. Soy gaz olduğu için N P altı ile sonlanmış. yedi A grubu elementleri ise N P beş ile sonlanır. Küresel simetri özelliği göstermez. X ve Z küresel simetri özelliği gösterecek. Onun için de X ile Z'nin kesişiminde yer alacak Venn şemasında. Baş grup elementidir. Bunların hepsi de A grupları ve baş grup elementtir. O zaman üçünün de kesişim noktası olması gerekiyor. E doğrudur diyoruz arkadaşlar. Altıncı ve son sorumuzda aşağıdaki bazı elementlerin elektron dizilimleri ve bileşiklerinde aldığı değerlikler verilmiştir. Evet, birinci element için artı bir yükseltgenme, sadece artı bir, bir A grubu. İkinci element flor element temsil ediyor, sadece eksi bir. Üçüncü elementimiz D orbitali ile bittiği için B grubunda farklı pozitif değerlikler alabilir. Dördüncü elementimiz altı A grubu elementi eksi iki ile artı altı arasındaki değerlikler alabilir. Bir sonraki elementimiz üç S kare iki A grubu yalnız artı iki değerliğini alır. En son yazılan element D orbitali ile bittiği için farklı pozitif değerlikler alabilir. Bu da artı iki değerliğini almış. Buna göre yukarıdaki tabloyu bakılarak değerlendirmelerden hangileri yapılması uygundur? S bloğunda bulunan metaller yalnızca tek pozitif değerlik alırlar. S bloğunda bulunuyor metalimiz, yalnızca tek pozitif değerlik almış. S bloğunda bulunuyor metalimiz, yalnızca tek pozitif değerlik almış. Bu ifade doğrudur. P bloğunda bulunan ametaller yalnızca negatif değerlik alabilir. P bloğunda bulunan ametallere baktığımız zaman pozitif değerlikler de almış. P bloğunda bulunan ametallerimiz pozitif değerlikler de almış. Bu ifade yanlıştır. D bloğunda bulunan elementlerin tamamı birden fazla pozitif değerlik alır. Gördüğünüz gibi en sonda bulunan elementimiz D bloğunda yer almasına rağmen yalnız tek pozitif değerlik almış. Bu ifade de yanlış olur. Sorunun doğru cevabı A şıkkı olur. Arkadaşlar modern atom teorisini bu testle beraber bitirmiş olduk. Bundan sonra gazlar konusunda sizlerle görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.